Merhaba arkadaşlar, konumuz bağ dokusu. Dersimizde anlatmış olduğumuz sınıflandırmayı hatırlayacak olursak, bağ dokusunun özelliği farklı hücreler ve hücreler arası maddeye sahip olmasıydı. Hücreler arası maddeyi zemin madde ve lifler meydana getirmekteydi, fibriller bir diğer adıyla. Zemin madde proteoglikan, glikozaminoglikan, glikoproteinlerden oluşmakta. Lifler ise kolajen, retiküler ve elastik liflerden meydana gelmekteydi. Bu temel elemanların içeriklerin oranlarına göre bağ dokusu 3 ayrı grupta sınıflandırılmıştır. Embriyonik bağ dokusu, müköz ve mezenkimal doku, erişkin bağ dokusu, gevşek, sıkı, elastik, retiküler ve adipoz yağ dokusu, özel bağ doku olarak kıkırdak, kemik ve kan dokusu olmak üzere 3 grup altında toplanmıştı. Biz bu laboratuvarımızda sizlere göstereceğim sırasıyla embriyonik bağ dokusundan müköz bağ dokusunu göstereceğim. Esas bağ doku tipi içerisinde gevşek, sıkı, elastik ve yağ dokularından örnek vermeye çalışacağım. İlk olarak embriyonik bağ dokusundan bir örnek umbilikal korddan alınıp Masson trikromla boyanmış bir kesitin mikrograflarını görmektesiniz. Göbek kordonunun genel yapısı damar duvarını döşeyen iki arter bir venden oluşmaktadır genelde. Genel yapısı budur. Ve bu damar duvarını çevreleyen bağ dokunun adı da müköz bağ dokusudur. Sarı çizgi hattında da belirlemeye çalıştım. Bu bölgeyi büyüttüğüm takdirde Masson trikrom boyanmasıyla mavi kolajen liflerini görmektesiniz. Mavi boyanmış, sarı oklarla belirtmeye çalıştığım. Bunu biraz daha büyüttüğüm takdirde aralarında kolajen liflerin arasında kırmızımsı çekirdekler görürsünüz. Bu çekirdekler liflerin yapımından sorumlu olan fibroblast çekirdekleri. Embriyonik bağ dokusundan birisi olan müköz bağ dokusunun şöyle bir özelliği vardı. Dersimizde de hatırlayacaksınız. Zemin maddesinin hyaluronik asit yönünden zengin olmasıydı. Bu da bu dokuya jelimsi bir yapı kazandırmaktaydı. Bu jele de Wharton jeli adı verilmiştir. Bu doku aynı zamanda müköz doku Wharton dokusu olarak da isimlendirilir.
Esas bağ doku örneklerinden olan gevşek bağ dokusuna ait bir örnek, ikinci örneğimiz. Bu dokunun özelliği ne hatırlayacak olursanız içerik yönünden, yani gerek hücreler arası gerekse hücreler bakımından herhangi bir baskınlık söz konusu değildi. Objektifimizi bu mavi alan, mavi kesik çizgili olan bölgeye getirecek olursam, bu alanda mavi oklar doku içerisindeki çok sayıdaki fibroblastların nükleuslarını, sarı oklar kolajenlerin kalın demetler halindeki görüntüsünü, siyah oklar ise elastik liflerin saç telini andıran görünümde olan elastik lifleri göstermektedir. Bir başka ikinci preparatımız gevşek bağ dokusuyla ilgili olarak, bu da hematoksilin eozinle boyanmış. Siyah oklar ağırlıklı olarak daha zengin bir elastik lif yapısı görüyorsunuz. Ama altında da pembemsi alan tamamıyla kolajen liflerin dokudaki demetler halindeki lif yoğunluğunu görmektesiniz. Onun yanı sıra liflerin arasında mor renkli olan çekirdekler bu ağlar arasında seyretmektedir. Esas bağ doku tiplerinden sıkı bağ dokusunu tanıtacak olursak, bu doku tipinin diğerlerinden ayıran özelliği kolajen yönünden baskın olmasıydı. Kolajen yönünden baskın ve düzenlilik seyreden tendondan alınmış bir görüntü, mikrograf görüntüsü. Bu bölgeyi daha ayrıntılı görmek isteyecek olursam objektifimi büyütüyorum. Kolajen liflerini sentezleyen fibroblast nükleuslarını kolajen demetleri arasında belirli bir düzen ve paralel dizilmiş olduğunu, tıpkı bir asker sıralaması gibi liflerin arasında seyrettiğini görebilirsiniz. Bu düzenlilikten kaynaklı zaten sıkı düzenli bağ dokusu olarak adlandırılmıştır. Belli bir çekim yönüne doğru ilerleyen lif demetlerini bir arada görebilirsiniz kesitimizde. Hematoksilin eozin daha iyi sonuç vermiş preparatımı incelersem, nükleosların mavi çekirdekli mavi oklarla nükleosların konumları kendini gösteriyor. Paralel seyreden kolajen liflerin arasında, kolajen lifler de bu arada eozinle pembe boyanmış demetler halinde tek bir yönde ilerlediğini görmektesiniz. Çekirdekler de liflerin arasında belli sırada takip etmekte.
Düzensiz tipine örneklendirecek olursak sıkı bağ dokusunun kalın deriden aldığımız bir örnekle anlatmaya çalışacağım. Kalın derideki bu örnek mason trikromla boyanmış ama az önceki mason trikromdan bir farkı var. Kolajen lifler burada yeşil renkte görünüyor. Çünkü bu üçlü boyanmalardan light green'i uyguladığımız takdirde kolajenler mavi değil yeşil boyanma gösteriyor. Derideki epitel tabakasının altında seyreden bağ dokusunu odaklanacak olursam özellikle şuradaki bölgeye eğileceğim. Çünkü bu bölge kolajen lifler yönünden en zengin olan kısımdır. Objektifimi büyüttüm ve kolajen liflerinin yeşil renkte olan bu kolajen liflerinin kırmızı oklarla belirtmeye çalıştığım düzensiz seyreden gelişi güzel sıralanma, dağılım gösteren kesik kesik görmüş olduğunuz gibi bir yerleşim sergiler. Bunun yanı sıra bu demetlerin üretiminden sorumlu mor renkli fibroblast çekirdeklerini bu liflerin arasında çok dağınık olarak yerleştiğini kolaylıkla görebilirsiniz. Bu da dokuya düzensizlik kazandırmakta. Kolajen yönünden de baskın olmasından dolayı sıkı, düzensiz bağ dokusu olarak isimlendirilmektedir. Bir diğer esas bağ doku çeşitlerinden elastik bağ dokusu. Yine derslerimizde hatırlayacak olduğunuz üzere bu bağ doku her yerde bulunan bağ doku tipi değil. Belirli bölgelerde yerleşim gösterirler. Şu an hazırladığımız preparat aort duvarından alınmış, aort damarından alınmış bir enine kesit. Aort lümeninin duvar bölgesinde özellikle özel bir elastik bağ dokusu boyaması uyguladığım takdirde ki burada uygulamış olduğumuz boya rezorsin fuksin, duvardaki çok rahatlıkla mor renkte liflerin boyandığını görmektesiniz. Deniz dalgasını andıran bir çizgilenme gösteriyor ve duvarın büyük bir bölümünü bu lifler oluşturmaktadır. Keza benzer bir elastik özel boyası yine aort duvarında uygulanmış ve daha büyük büyütmede gözlemliyorsunuz. Orsein boyası, bu da özel bir elastik bağ doku boyasıdır. Elastik lifleri burada daha mor değil kahverengimsi görüyorsunuz aort duvarında. Sadece lif boyanması yapıldığı için gördüğünüz üzere çekirdek boyanması yer almamaktadır.
Tabii ki yine dersimde bahsettiğim gibi bu elastik liflerin üretiminden fibroblastlar değil, damar duvarında yer alan düz kas hücreleri tarafından sentezlenmektedir elastik lifleri. Yine vücudumuzda elastik bağ dokusunun yer aldığı akciğer içerisinde bronş ve bronşiyollerin duvarlarında da gösteren bir bağ doku tipidir elastik bağ dokusu. Bu görmüş olduğunuz lümenler bronşlara ait olan lümen. Soluk alma havasının aşağı ağaçlandıran soluk havasının geçtiği kısım. Özel boyamayı görüyorsunuz. Rezorsin fuksinle aslında mor sarı oklarla belirtmeye çalıştım ama kendince bu boyanmayla mor boyanma bölgeleri elastik liflerinin varlığını göstermektedir. Yağ doku, vücudumuzda bulunan iki tip yağ dokusu bulunmaktadır. Bunlardan biri de uniloküler yağ dokusu örneğini görmektesiniz. Rutin bir boyanma ile hazırlanmış preparatlarda yağ hücrelerinin içleri boşmuş gibi gözükür. Bunun sebebi mikropreparasyon sırasında etil alkolün yağ hücrelerinin sitoplazma içerisinde depo ettiği trigliseritleri çözmesinden kaynaklanmaktadır. Preparatımızın kırmızı alanını, kırmızı ile gösterilen bölgeyi bir büyük objektife aldığım takdirde perifere itilmiş nükleosları turuncu oklarla göstermeye çalıştım. Çünkü bu hücrelerin, adipositlerin, yağ hücrelerinin sitoplazmasında tek bir vakuol var ve bu vakuol trigliseritler içermektedir. Bu yoğunluktan dolayı nükleusu da kenara doğru itilmiş periferde yassı çekirdekler halinde görebilirsiniz. Hücre periferinin membranına bakacak olursanız köşeli bir görüntü sergiliyor. Bunun yanı sıra seyrek de olsa adipositler arasında yer yer kan damarlarında kırmızı oklarla belirtmeye çalıştım. Kan damarlarında görebiliyorsunuz. Diğer ikinci tip olan yağ doku tipi olan multiloküler yağ dokusu, bir diğer adıyla kahverengi yağ dokusu. Daha önce görmüş olduğunuz aort duvarının çevresinde gözlemlemektesiniz multiloküler yağ dokusu. Bu şurası da aort duvarının elastik lif yönünden zengin olan kısmı. Bu özel bir elastik boyası değil, mason trikromla boyanmış bir preparat. Hazır olan bir preparat.
Özellikle şu multilokülerin yoğun olduğu bölgeyi büyütecek olur isem adiposit hücrelerinin içerisinde baloncuk şeklinde küçük küçük farklı çaplarda damlacıklar görürsünüz. Bu ona çok lokülerli, çok vakuollü görüntü kazandırmıştır. O yüzden multiloküler deniyor. Turuncu oklarla belirttiğim gibi. Sarı oklar ise adipositlerin çevresinde yerleşim gösteren yoğun kan damarlarının göstergesi. Kahverengi doku olma özelliğini de buradan kazanmaktadır. Kahverengilik kan damarları yönünden zengin olması birinci özelliği. İkinci özelliği ise mitokondri yönünden yağ hücrelerinin zengin olması. Mitokondrinin içerisindeki sitokrom C enziminin varlığı kahverengimsi bir renk kazandırmıştır multiloküler yağ dokusuna. Bu yağ dokunun bir derslerde söylediğimiz bir özellik de fetal dönemde daha fazla, erişkine doğru gittikçe azalan bir yağ doku tipidir. Hematoksilen eozinle boyanmış bir multiloküler yağ dokusunu inceleyecek olursanız çekirdekler burada gözünüze çarpabilir. Hematoksilen boyası, çekirdek boyası hücrenin periferine doğru itilmiş değil, unilokülerde olduğu gibi yuvarlak, hücrenin merkezinde konumlanmış ve bu çekirdeğin çevresinde çok sayıda çapları değişken yağ damlacıklarını görüyorsunuz. Bunun yanı sıra adipositler çevresinde kan damarlarına ait endotel hücrelerinin çekirdekleri sarı oklarla göstermeye çalıştığım kısım. Biz bu şekilde de esas bağ doku tiplerini tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimiz özel bağ dokularını tanıtmak olacak. Teşekkür ederim.